O cazip geldi. Hiçbir şey yapma deyince hemen koşa koşa geldik.
Yani böyle bir ağacın altına uzanıp kolumuzu uzatıp meyve yemeyi hayal ediyorsak <laughs> bu olmayacak muhtemelen.
Yani çiftlik yan gelip yatma yeri değil midir acaba?
Yok, öyle bir
Neler yapıyorsunuz mesela çiftlikte?
<laughs>
Zor soru. Ne yapmıyoruz
Buradaki hiçbir şey yapmamak fiziksel olarak hiçbir şey yapmamak anlamına gelmiyor. Bunu şöyle düşünebiliriz. Bugün konuştuğumuz bütün bu kelimelerin, bütün bu cümlelerin aslında çok fazla bir değeri yok. Eğer doğal bir hayat yaşıyorsak zaten bütün bu söylediklerimiz doğal olarak kendiliğinden gerçekleşiyor demektir. Hiç bunların üzerine kafa yormaya dahi gerek kalmıyor. Yani bir tavuğun çiftlikte yaşaması gibi düşünebilirsiniz, böyle görebilirsiniz. Sabah güneşle uyanır, bütün gün çiftliktedir. Sabahtan akşama kadar gezer, oradan tohum alır, buraya bırakır, orayı eşeler, oraya gübre bırakır ve güneş batınca yatar, uyur. Hiçbir niyeti toprağı iyileştirmek gibi bir düşüncesi, amacı, hedefi yoktur. Sıfır beklentiyle hareket eder. Sadece kendi doğal hayatını yaşar ve bunun doğal bir sonucu olarak içinde bulunduğu her aksiyon toprağın verimliliğine katkı sağlar. Bu bizim için de geçerli. Yani doğal bir hayat yaşıyorsak zaten hiçbir şeyi düşünmeden attığımız her adım toprağın verimliliğine doğal olarak katkı sağlıyor demektir. Hiç bunlara kafa yormamıza dahi gerek kalmadan zaten aynı sürecin içerisindeyiz demektir. Bunun mesela en temel noktalarından birini şöyle görebiliriz. İnsanın bir şey yapmasıyla <laughs> yapmaması üzerine. Mesela kompost yapmak bu adımların en temel noktalarından birisidir. Bir insan çiftliğe girdiği zaman kafasındaki ilk soru şimdi ne yapacağım sorusuyla başlar. Zaten yanlış bir soruyla başlamış oluyoruz.
Mesela bütün birkaç organik maddeyi bir kenara toplayıp bırakmak kompost yapmak değildir. Hani insan için bu böyle görünebilir. Fakat kompostu yapan insan değildir burada. O karışımın içine giren belli başlı mikroorganizmalar, bakteriler ve canlılar bu süreci devam ettirir ve kompostu yapar. Fakat insan kompostu kendi yaptığını düşünür. Bu da zaten ilk doğadan ayrılma dediğimiz şey egoyu yaratır. Ben kompost yaptım gibi bir sonuç çıkar. Ve bir şey yaptığını düşünen çiftçi beklenti içerisine girer ve bir beklenti oluşturur. Bu da bizi doğal tarımdan uzaklaştırır. Ve sonuç olarak ortaya çıkan madde komposttur. Organik madde miktarı çok yüksek, temiz, güzel diye nitelendirebileceğimiz bir madde ortaya çıkar. Çiftlikte gayet kullanılabilirliği uygun, güzel bir maddedir. Fakat aynı süreci doğa yaptığı zaman ortaya çıkan şey kompost değildir artık. Ortaya çıkan şey humustur. Yani bütün organik maddeleri bir kenarda toplamak yerine toprağın üzerine serdiğimiz zaman ortaya çıkan şey birinde kompost, birinde humus dediğimiz şeydir. Humus bugün hala ziraat fakültelerinde kabul görmemiş bir şeydir diyelim. Çünkü bir element veya bir madde değildir. Zaten madde olmadığı için kabul görmemiştir. Mikroskopla görünebilecek, incelenebilecek bir şey değildir humus. Şöyle düşünebiliriz. Mesela şarap kompost ise çakır keyif olma durumu humus diyebiliriz.
Ama en iyisi.
Ya da aşık olduğumuz kişi kompost ise aşık olma durumu humustur diyebiliriz. Yani humus onunla bir olma durumudur aslında. Yani bir madde değildir. Humusu gösteremezsiniz. Varlığı bu yüzden hala kabul edilmemiştir ziraat fakülteleri tarafından. Fakat vardır. O durum içerisindeki toprağın kendisidir humus dediğimiz şey.
İyi olma hali yani. Toprağın.
Yani o kompost dediğimiz maddeyle bütünleşmiş hali. Ne sadece kompost ne sadece toprak. İkisinin bütünleşmiş hali humustur. Ama bunu gösteremeyiz. Bu humustur diyebileceğimiz bir şey yok ortada. Yani çakır keyif olmayı veya aşık olmayı elle gösterebileceğimiz bir şey değil. Fakat bir kişiyi gösterip hani ben ona aşığım diyebilirsiniz. Fakat o durumu gösteremezsiniz. Humus ve kompost arasındaki fark da buna benziyor.
Bu mesela sulama için de geçerli aynı örnek. Mesela bostana gidersiniz, her gün bostanı sularız. Bitkiler hayatta kalır, gelişir, gelişmez. Biraz büyürler, biraz üretirler. Bir gün yağmur yağar, ertesi gün bostana dönersiniz. Her şey büyümüştür. Yani özünde baktığınızda ikisi de sulamadır. Fakat birisi insanın yaptığı, birisi kendiliğinden olan sulamadır. Buradaki en temel fark sanırım insanın bunu yaparkenki bilinç hareketi oluyor ve oraya gidiyor ve ben bu bitkiyi yiyeceğim ve bunun gelişmesini istiyorum deyip sulaması ve bir bitki üzerine yoğunlaşması.
Bir de elektrik faturası ödemek.
<laughs> O da var tabii. Ama doğanın yaptığı süreçte ise kimin neyi yiyeceğini umursamadan herkesi sular, her şeyi sular. Yani herkes için, bir bütün için iyi olma hali, iyi olma durumudur bu aslında baktığımızda. Sadece yiyen ve yenilen değil, fakat herkes için, bütün için iyi olma durumudur. Üç boyutlu bir enerji diyebiliriz bunun için. Fakat doğal tarımın yolunda yürümek için öncelikle doğanın kendi başına mükemmel olduğunu kabul etmemiz lazım. Bu inançla yola çıkmıyorsak muhtemelen doğal tarım uygulamalarını hayata geçiremeyiz. Bir noktada insan zihni bir şeyleri hep daha iyi yapma, mükemmelleştirme eğilimine giriyor, girecektir de. Fakat doğanın kendi başına mükemmel olduğunu zaten kabul ederek yola başlamışsak bu yolda yürümek çok daha kolay oluyor. Ve yürümenin yolu da tam olarak bu şekilde.
Öneriyor musunuz hocam? Doğal tarım. Ben şeyi eksik kaldı, ben anlatmak istiyorum. Hani arkadaşlar çok soran oldu. Şimdi siz 60 dönüm çiftlik yürütüyorsunuz hem şeyde.
60 dönümü.
Yani Yunanistan Edessa ile beraber diyorum yani. Hem Edessa var hem de İtalya var Shenzhen'de.
Ben Edessa'ya şu an yok.
Artık yapmıyorsunuz. Yani herkes şunu merak ediyor. Ya bu iş yani nasıl çiftçiye ne kadar faydası var? Süründürüyor mu yoksa normal bir geçim sağlıyor mu? Yapalım mı bu işi? Yani o yüzden biraz şok yolda söyledim.
Yapılabilitesi var mı?
Yani girip de bu işi biz cebimizden sponsor olup batacak mıyız yoksa az da olsa üretip de memnun mu olacağız? Yani nedir sizin şeyiniz ne? Tecrübeniz ne yani bu konuyla ilgili?
Hepsinden önce ben bir şey söylemek istiyorum. Şu son konuşmayla ilgili. Bunu söylemek çünkü çok duygulandım. Hani şimdi anlattıklarını hani birinci bölümde, ikinci bölümde hani doğal tarımı tanıdık ama yine şu son cümlelerde de seni tanımış olduk. Hani hayata bakışın, ne bileyim, o sadece tarıma bakış değil yani burada. Çok hoşuma gitti gerçekten.
Doğal tarım felsefesi aslında. Evet, biraz psikolojiye girdi.
Yani seni tanımış olduk.
İyi olma hali.
Çok da memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Bu
Hayır, batmayalım diye soruyorum. Girdik bir de cebimizden para. Yani kafa kafaya geliniyor mu bu işte? Ya da kafa kafaya gelmek için kaç metrekare bir ürün yerle başlamak lazım ya da neler ekmek lazım?
Konuşmanın sırası olmasa yani.
Siz ne öneriyorsunuz yani bu süreç olarak?
İki soru da geldi.
yani olabildiğince çok karışık ekim bunun çıkış noktalarından birisi.
Hı.
Tüccarlara satarak bu işi hayata geçirmek mümkün değil.
Ya işin ekonomik modeli biraz eksik kaldı da hani o yüzden sordum.
Ekonomik modeli Edessa'da şu şekildeydi. Fukuoka için de bu aynı şekilde. Diğer 10 farklı çiftçi için de bu şekildeydi. Hiçbiri tüccarlara satmıyordu ürünlerini. Ya yakınlardaki şehirlere götürüp manavlarda satıyorlardı ya da direkt olarak tüketicilere satıyorlardı. Bu şekilde hayatta kalabilen birçok doğal tarım çiftliği gördüm. Ama bu ekonomik modeli de komple değiştirmek gerekiyor. Yani bugün mesela Edessa'daki çiftçilere gidip bundan sonra kiraz ekme, karışık ekim yap, sene boyunca yavaş yavaş sat, daha çok para kazanacaksın deseniz dahi bunu kabul etmeyeceklerdir. Çünkü bütün kirazları Mayıs-Haziran ayında satıp kalan aylarda kahvede okey oynamayı tercih ediyor çiftçiler artık mesela. Hani bu aslında biraz da insan ilişkileri, sizin hayatınızı nasıl yaşamak istediğinize de bağlı olarak gelişen bir durum. Ekonomik olarak hayatta kalmak tabii ki mümkün. Fakat şu an ortada olan ekonomik modelin dışına çıkmamız lazım. Yani bu şekilde mümkün değil. Tüccarlara satmak zaten almayacaklardır da muhtemelen.
Yani şimdi bana da çok soru geliyor. Diyorlar ki işte 50 dönüm yerimiz var, biz bu işe girelim mi? Yani
İyi iş olarak görüyorsanız hiç girme.
evet, öyle gözüküyor da yani o yüzden ona bir açıklık getirelim.
<laughs> Yani iş olarak görüyorsan ya da bir ekonomik kazanç yoluyla başlıyorsan hiç girmemekte fayda var. Yani ekonomik kazanç bunun doğal bir sonucu, toprağın iyileşmesinin doğal bir sonucu olarak zaten geliyor. Fakat çıkış noktası buysa muhtemelen zaten bir noktada ilk hastalıkların başladığı noktada organik tarıma veya farklı yollara yönelecektir çiftçi.
Batacaktır yani.
Yapamayacaktır da yani. Hani.
Biraz önce yani ilk bölümde hayvancılıkla sanırım uğraşan bir arkadaş şey demişti hani galiba gitti oyuna. Üstten işte hayvanları bıraktığımız zaman zaten bizim istediğimiz düzeyde onlar o biçimi yapıyor. Aslında bunun hayvancılıkla olan ilişkisiyle ilgili yani mesela bir çiftlik kurduğumuzda bunu hayvancılıkla yanından minimum düzeyde hani belki çok büyük büyükbaş falan değil ama tavuktu, keçiydi birkaç. Bununla desteklendiğinde aslında yapılması gereken şeyleri, istediğimiz şeyleri daha mı kolay yapıyor oluyoruz?
Tabii.
İşin o kısmı da biraz daha kolaylaştırıyor galiba değil mi işi?
Yani otları biçmek yerine hayvanları mesela çiftliğe sokup çıkardığımız zaman aynı işi onlar yapmış oluyor.
Yani sadece o anlamda değil ama birçok bir anlattığınız şeylerin birçoğuna hizmet ediyor aslında değil mi?
Aynı zamanda tabii.
Gübresi vesairesi vesairesi. Aslında belki de birlikte yapmak daha yapılabiliyorsa daha iyi galiba.
Tabii hayvanların çiftlikte olması gerçekten Hani önemli bir nokta.
Eskiden topraksız hayvan, hayvansız toprak olmaz derlerdi.
Kesinlikle.
Evet.
Olması gereken o zaten.
Yani ama şimdi başka tabii ki. Hepsi ayrı ayrı yani.
Peki hayvanlar erken mi biçiyor o zaman? Yani o olgunlaşmadan yiyip atıyorlar ya.
İşte onu biz hani ne zaman hayvanı çiftliğe sokacağımıza o şeye göre karar verebiliriz orada.
Çok büyüdüğü zaman zaten giremez. Yani ufakken koyacaksın ki ot daha ufaktır.
Aynen.
Onun için fazla otla tutabilir.
Başı
Aynen.
Büyüdükten sonra zaten koyabilirsin.
Bir kısmını yedirip sonra geri çıkarıyoruz mesela ya da rotasyon şeklinde döndürebiliriz.
Evet.
Bir de o hayvanı o şeye, otun içine kendin mi götüreceksin yoksa bir eleman mı götüreceksin? Orada da iş çok karışıyor. Birisine götürtürsen yandın yani. Ona artık hiçbir şekilde yetişemezsin.
Yok yok. <laughs>
Ama kendin de götürürsen o da kolay bir şey değil.
Büyük ölçekli
İşe girecek olanlar onu da düşünmesi lazım.
Ya,
Bizim Fukuoka'nın galiba kazları her gün bırakıyordu. Ben öyle biliyorum ama yanlış mı?
yok, düzen yok, her gün değil de belirli dönemlerde, otların büyüme döneminde veya otları biçtikten sonra üzerlerini gübrelemeleri için, hani bu süreci hızlandırmaları için gübreleri bırakıp orada mesela sokuyordu hayvanları.
Evet. Evet.
Dönem dönem serbest bırakıp şey yapıyordu.
Hani o yol olmadan önce her gün giriyordu diye biliyorum ama doğru mu?
Yok, her gün girmiyorlardı şimdi.
Yol olduktan sonra zaten girmiyorlardı.
Onu
Fotoğraflarını
15 dakikamız kaldı.
Son bir cümle. Bu uygulamaları hayata geçirmek istiyorsanız küçük ölçekli bir toprakta başlayın. Yani çiftçiyseniz bile 10 dönümün üzerine başlamayın. Hani bostan için mesela yarın konuşacağız. 100, en fazla 200 dönüm, 200 metrekare. Üzerine kesinlikle çıkmayın ilk sene için. Çiftlik içinde bir doğal tarım çiftliği içinde 4-5 dönüm bile gayet ideal bir başlangıç büyüklüğü. En fazla 10 dönüm. Hani Panos bile Fukuoka'nın yanından döndükten sonra 15 dönüm toprak alıp onun üzerinde başladı doğal tarıma. Hani 30, 40, 50 dönümlerde yapmayın. Yani zaten yapamazsınız da. Hani kişinin yapamaması değil, genel olarak bir kişinin yapabileceği boyutun üzerinde bir boyut. Olabildiğince küçük ölçekli başlayıp gerekirse yavaş yavaş büyünebilir. Fotoğraflara bakalım.
Yani nasıl yapalım? Slide sıralama yapmadık ama
Sıralama biraz karışacak gibi.
nasıl yapalım? Bunlar şeyden mi? Şirizan'dan mi?
Bunlar İtalya'dan, evet.
Ha, bunlar evet.
Bostan'dan fotoğraflar.
Kutluhan Bey'in kendi çiftliğinden İtalya'dan fotoğraf.
Seçelim mi? Böyle aksın mı yoksa seçelim mi fotoğraf?
Yo, aksın istersen bakalım.
Bunlar daha çok bostana dair fotoğraflar var. Yarın ayrıca konuşacağız fakat yine de fotoğrafları görelim.
Duralım dediğin yerde durdurma, bir şey söyleyeceksin.
Şimdi ilerleyelim.
Tarihe göre mi sıralasak? Biz mantıklı sıralaması var mı kopyalarken?
Bu bostanda fotoğrafta gördüğümüz bütün bitkiler hiç sulamadan yetişti. Sıfır sulama, sıfır gübreleme, sıfır yabani otlarla mücadele. Şimdi zaten bostan alanının da fotoğrafı var. Burada yeşil gübre bitkilerini görüyoruz. Şu anda bir tane burada hardal otu var ortada.
Bakla galiba.
Görebiliyor musunuz? Aşağıda altlarda burada arpa var. Arkasında bakla ve acı yaban bakla ve ne deniyor? Tarla fasulyesi var. Bu tarla fasulyesi. Bu da otların biçildiği zaman. Bütün bu az önce gördüğümüz yeşil gübre bitkilerini sonbaharda saçılan yeşil gübre bitkileri burada Nisan ayının ortasında biçiliyor ve bu noktadayız.
Bu paletleri sonradan kaldırdın mı?
Etraf paletlerle kapattım dedim.
Aynen bu bahsettiğim paletler.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Ne emek ne emek.
Bu da daha sonra oraya, aynı alana gidip malç örtüsünü kenara doğru ayırıp bu şekilde yani tohum saçabilir veya fide dikebilirsiniz. Fide diktikten sonra
Malçı önce yapıp araya atıyorsunuz. Ben de hep önce ekip sonra önü şey gibi <laughs> malç yapıyorum.
böyle ayırıp yok. Yok. Önce bütün otları biçiyoruz.
Çok kısa bir yol bu.
O fotoğraftaki gibi Nisan başında, Nisan ortasında.
Evet. Çok akıllıca.
Bazı bitkileri dikmenize gerek yok.
Aynen.
Çok mantıklı.
Değil mi?
Malçın üzeri daha hemen çıkıyor.
Evet.
Yonca mesela.
Evet.
Marullar. Bu da birkaç ay. Bu da o bahsettiğim sadece 10 metre kenar köşesinde kalan, etrafı çevrili olmayan alan. Bostan alanı.
Tırık kullanmadığımız takdirde sıkıntı olur mu?
Domatesler için mi? Belli türler ayakta kalmak istiyor. Belli türler yerde kalmak istiyor.
Yerde.
O türüne göre, cinsine göre.
Bunları nasıl satıyorsunuz
Güzel.
Bunları evet satıyorum.
Bunun tohumu değişik herhalde.
Bir kısmını bir manava götürüyorum yakın şehirde. Bir kalan kısmını da insanlara direkt kapılara götürüyorum.
Kaç euro veriyorsunuz hocam kilosu?
Hepsi 2 euroya. Bu Fukuoka'dan kalan bir felsefe. Çiftlikten çıkan her ürün sabit 2 euro fiyata satılıyor. Bunu yok, hiç değişmiyor.
2 euro da hiç değişmiyor mu? Yani enflasyon falan oldu ya şimdi yine de 2 euro mu?
Türkiye'de her gün değişiyor.
Yani <laughs>
Bizim kadar enflasyon
Türkiye
Ama dünyada ilk defa
var mı?
standartlarına uygun bir şey.
enflasyon var 50 yıldır ilk defa.
Evet, %8 civarı.
var da Türkiye gibi düşünmeyelim <laughs> şimdi.
Hani %12 var gene yani.
Var var tabii var da hani şöyle örnek vereyim. Mesela markette satılan konvansiyonel sebzelerin fiyatı genelde 1.80 ile 2.10 arasında değişiyor euro olarak.
Ortalaması.
Ortalaması da hani 2 euro. Bütün hani doğal tarım ürünlerinin fiyatı da sabit bu.
Migros'ta pazar fiyatının ortasında bir yer.
Mesela.
40 liraya yapıyor. Sen
Bu da mesela bostan alanının güzel bir fotoğrafı. Kiraz ağacının altında orada ortada kabaklar var. Aralarında daikon var. Bu yeşil bitkiler. Altta da gördüğünüz gibi hiç yabani otlarla mücadele gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü güzel bir malç örtüsüyle örtülmüş durumda.
Maykon ne işe yarıyor orada kabağın arasında?
O daikon, o da toprağı, Japon turbu toprağı havalandırmış.
Daikon.
Gevşetmek için kullanılıyor.
Bunlar yine yeşil gübre bitkileri. Biraz geriye gidebilirsek. Yem bezelyesi. Arkada arpa var. Orada. Burada arpaları görüyoruz yem bezelyesiyle. Bu da tohumları saçılan, yarın konuşacağız. Tarla fasulyesi ve yem bezelyesi. Malçın üzerinden şu anda Ekim ayının başında tohumları saçtık. Önümüzdeki senenin malç örtüsünü oluşturmak için. Yani yeşil gübreleme tohumu bu dönemde saçılıyor. Nisan'da hepsi biçilecek. Tekrar o malç olarak malçı aralayıp yaz bostanı başlayacak. Bu da tohumları görüyoruz yine.
Direkt havada kalıyor ama.
Tohum çıplak mı şeyin içinde değil değil mi? Yani
Bu tohumları bir gün suda bekletip bir gün nemli çarşafın içerisinde, üçüncü gün yağmurun altında saçıldı bunlar.
Ama toprağa temas etmemiş.
Şimdi
Malçın üzerinde kalmış, değil mi?
malçın üzerinde yalnız birkaç kilit nokta var. Yarın konuşacağız onları. Şimdi birkaç fotoğraf ileride bunun sonuçları da var. Bu yine bostan alanı, herhangi bir yabani otlarla mücadele gibi bir durum söz konusu değil.
Olmamış değil mi?
Bu da domates yeni dikilen Mayıs ayı başı.
Şu karşıda ağaçların altındaki görünen deminki görüntüde bir
Kökün yanına koydun.
İki geriye gelir misin?
Ne o, değil mi?
Tamam. Bu mu?
biraz bir yok, yok bir şu karşıda görünen bir yabani ot gibi görünen bir şey var ağaçların altında. Sol üst köşede. Onlar ne? Onlar yabani ot mu yoksa
Yolun
O
malç?
üzerindekini mi diyorsunuz?
bostan alanı bitiyor orada.
Hayır hayır. Ta karşıdaki ağaç, bakın okun üzerinde biraz sola getirin
Ağaçların altı.
Ha.
oku. Ta ağaçların
Ağaçların
Burası mı?
altında daha açık renk görünen şeyleri. Ha, onları soruyorum.
Ha, ot, no, doğal
Onlar ot mu yoksa malç bitkisi mi?
Onlar yine yeşil gübreleme için saçılan tohumlar. Biraz daha tohuma bırakıldı. Çünkü bostanı erken biçiyoruz.
Ondan
Onları evet, aynen bundan şu an Mayıs başındayız. Domateslere de bakarsanız yeni yeni büyüyor. Mayıs sonuna doğru o ağaçların altındaki yeşil bitkilerde yeşil gübre bitkileri kesilip malç olarak bırakılacak.
Onlar da yanına alıyor.
Bırakıldı yani. Ve, aynen.
Neyle biçiyorsunuz onları? Tırpanla mı?
Tırpanlı.
Traktörle tırpanla.
Bu da mesela domates, marul.
Bir tane ileri gidebilirsek.
Bu aradaki yeşil şey ne? Sarmaşık gibi bir şey var. O yabancı, şu marulun arkasındaki yabancı ot mu yoksa?
Domates mi?
O da domates bitkisi.
Yok, domates şuradaki. O arada böyle bir yeşil ufak yapraklı bir şey var. O domates.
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 Domatesin şey küçük
Tamam.
Çilek olmaz herhalde değil mi?
yaprakları.
Malçın şeyinde çilek olur mu?
Oluyor.
Aa,
Oluyor. Biz yaptık ya.
Oluyor mu?
Zaten çileğin
Yapmıştık oldu.
Yarın göreceksiniz.
ayrı olduğunu
Var.
Yok hani saçak atıyor ya. Saçak atarak ilerliyor ya.
oradan yürüyor.
Bir yer saçak attı ve kökünü oradan aşağıya indirdi.
Bu da mesela o alan biçildikten sonra yine malç örtüsünü böyle kenara ayırıp dikim ve fide dikim.
Ben size daha kolay Açmanıza gerek yok.
Yazın en fazla kaç derece sıcak oluyor
35-36 en sıcaklıklar.
40'a çıkmıyor.
40'ı yok. Çok nadir.
Hiçbir kazmanıza gerek yok. Bunu böyle kök atıyorsunuz. Hemen aşağı iniveriyor. Onu böyle dibine koyuyorsunuz. Kapat.
Bu da malç kalınlığını göstermek için bir fotoğraf.
Evet, çok tembel iş.
O bayağı.
Ben öyle yapıyorum.
Bu sap galiba o.
Yok, hiç böyle.
Bu karışık sap saman.
Samanda var mı?
Şu yandaki çitlerde olanlar ne?
Bunlar domates.
Fasulye mi acaba?
Normal bu
Domates mi onlar?
Domates.
Yarıkları bile açmanıza gerek yok. Fide yapıyorsunuz.
Bunlar domates.
Kaldırım var.
Bu da güzel bir fotoğraf.
Yarın çok güzel yani. Şu kadar.
Kabak.
Fideyi atıyorsunuz.
Bu da az önce fotoğraflarını gördüğümüz yaban yem bezelyeleri malçın üzerinden.
Yani karık
Ha, kendi kendine tohum atma.
Orada zaten görüyorsunuz 1, 2, 3, 4 tanesi çimleniyor. Bir de arpa tohumu yine çimlenmiş durumda. Bunlar keza aynı şekilde. Görüyorsunuz orada.
Yani toprağa ihtiyacı yok bu durumda yani.
O malçın üzerinden toprağa iniyor.
İniyor yine.
İniyor, indiriyor.
Bak orada fotoğraflarda görebilirsiniz.
50 santimden inmez ama yani.
Hani kök yok 50 santim.
Yani bir
Bence
Onu yarın konuşacağız. 10 santimin altında olması lazım malçın.
nereye atıyorsan orası daha az malç oluyor.
Bu da yine aynı şekilde çimlenmiş.
Ama şey atıyor. Ayrık otu.
ayrı kutu her yerden çıkar.
50 santim de çıkamayabilir ayrıca.
Peki hocam, Panos'a göre şey der, patlıcan ve domates toprağı zehirler.
Üstünü kapatmazsa bir şekilde çıkıyor yani.
Toprağı mı zehirler?
Yani çok doğaya ait bir meyve ve sebze demez. Yani çok
O gene
Yani patlıcan, bezelye, domates ve türevlerindeki sonradan doğada olmayan ve ekilen her şeyin yani insan vücudu içinde doğru bulunmaz diye cümleleri var.
solanin maddesinin doğada olmayan değil, aslında çok doğal bir şey o. Solanin maddesi bütün Solanaceae ailesinde vardır. Patlıcan, patates, biber, tütün.
Evet, evet.
Bu insan için toksik bir maddedir. Doğru. Fakat hani bu onun doğası gereği.
Yani hani şey diyor, yabani otlarla besleyin şeklinde cümleleri fazla onlar.
Doğadan çıkan otlarla beslenirsiniz.
En sağlıklısı. Hiç ekmenize bile gerek yok bir noktada. Toplayıp yiyebilirsiniz.
Bu görüntüdeki
Bu da rezene.
rezene değil mi?
Rezene. Bu da fidelerin dikim zamanı.
Yarın yapacağımız iş mesela bu değil mi?
Hı hı, evet. Bu da bitiyor herhalde.
Mesela bu bostana ne kadar saman, saman herhalde kullandığınız mulch.
Sap ve saman. Yaklaşık her bir metrekare için 3 kilogram sap ve saman gerekiyor.
Ya 100 metrekare için 25 balya
300.
Bir metrekare 3
gibi.
Evet.
kilogram.
Aynen.
Ben bir şey soracaktım. Şunlar ne?
O hangileri?
Şunlar
Onlar muhtemelen hala biçilmemiş.
yabani otlar değil mi?
Yok, bu arpa mesela.
Ha, öyle mi?
Hala biçilmemiş.
Var mı daha başka telefon?
Başka yok.
O zaman kapanış cümlesi yap istersen 6'dan sonra çünkü 2
Evet. Yok. Kapanışı sen yap istersen.
Yok, benlik bir şey yok abi, sen şeyi kapat yani olayını.